Sevgili takipçilerim, değerli konuğum Operatör Doktor Serpil Kırım Hanım'la yine bu doğum konusunu konuşuyoruz. Çünkü dünyaya gelen her insan hem kendi hayatını hem dünyayı güzelleştirebilir veya güzelleştirmeyebilir. O yüzden çok önemli bir konu. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Serpil Hanım, çok önemli bir konu çünkü gerçekten bir insan hayat yolculuğu adeta işte sizin pozitif doğum yolculuğuyla başlıyor. İlk hayata böyle başlıyor. İnsan yola, yani siz bir yola çıkıyorsunuz. Hangi yola doğru gittiğiniz nereye varacağınızı belirliyor. Hangi yoldan geçtikleriniz nereye varacağınız. O yüzden de ben bunu çok önemsedim. Çok hoşuma da gitti pozitif doğum yolculuğu diye. İşte ben biraz da yani şunu sizden öğrenmek istiyorum. Somut olarak, çünkü bu bir insan, ben bir mucize diye, hani hep bir mucizeler var mı yok mu diye hep bu konuşulur ya. Ben bir insanın dünyaya gelmesinin en büyük mucizelerden birisi olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bir işte hayata gözlerini açıyor bir bebek. Şimdi şunu öğrenmek istiyorum sizden. Bir anne hamile olduğunu öğreniyor. Bu onun için yeni bir şey. Yepyeni bir şey. İlk çocuğun özellikle olması durumunda. Bunu nasıl karşılıyor? Size geldi işte hamile olduğunu öğrendi sizden. Nasıl duygular içerisinde oluyor?
Zaten baba da öyle.
Baba da tabii.
Genelde hani birlikte geliyorlar. Özellikle ilk doğumsa, ilk gebelik öğrenilecekse birlikte geliyorlar. Genelde hani son adet tarihleri bekledikleri doğum adet tarihleri geciktiği zaman ya evde bir gebelik testi yapmış oluyorlar ya da hamilelik belirtilerini hissetmiş oluyorlar. İşte ne bileyim göğüslerde dolgunluk olması, hafif mide bulantılarının başlaması, karında gerginlik olması ve adet gününün gecikmesiyle birlikte genelde bize başvuruyorlar. Bize geldiklerinde tabii ki de ilk heyecan şu oluyor. Evet, bir test yaptık ya da bir belirtiler var ama gerçekten hamile miyim, bir bebek var mı oluyor? Bunu ultrasonla tanı koyuyoruz. Ultrasonda bebeği ve keseyi görmeden evet testte, kan testinde çıktı, gebelik var diyemiyoruz. Çünkü gebelik sadece normal anne karnında rahim içi gebelik olmuyor. Bazen rahim dışında dış gebelikler olabiliyor. O nedenle mutlaka doğum için, yani kadın hasta ve doğum uzmanına geldiğinizde kesenin görülmesi lazım. Ama o kadar endişeli bir toplumuz ki ya, burada şuna da değinmek istiyorum. Diyorum ki daha kan değeriniz işte düşük. Normalde alttan ultrasonla baktığımızda 1600-1500 olması lazım görebilmen için. Karından görmem için de o BTHCG dediğimiz gebelik hormonunun 6000 civarında olması lazım. Ama daha erken dönemlerde diyorum ki henüz gebelik keseniz yok ama hamile görünüyorsunuz. Kan değeriniz var. Kadında başlıyor bir kaygı. Acaba olacak mı?
Ya değil.
Acaba gebe kalacak mıyım? Acaba gerçekten gebeliğim var mı? O 10 günü eğer bir de daha önceden kaygılı bir yapısı varsa sürekli telefonda görüşürüz. Hocam şöyle biraz bir şey hissediyorum, acaba bir sıkıntı var mıdır? Hep şunu anlatıyorum, hep şunu söylüyorum.
Hemen acele etmeyin. Eğer zaten öyle bir yapınız varsa
Bir de şu çok, şu çok dikkatimi çekiyor söylediklerinizden. Hep korkularını siz şey yapıyor. Yani daha mesela pozitif düşünmüyor. Hep bir endişe var. Bir endişe var.
hep endişe var. Yani şunu düşünmüyor ki söylememize rağmen işte burada şey aslında toplumun bir yüzünü görmüş oluruz. Biz hangi ara bu kadar kaygı ve endişe düşen bir topluma dönüştük? Yani ne olduk?
Evet.
Çünkü yani güzel bir haber bile altında acaba şu var. Yani olabilir. Yani binde dediğim gibi 1,5 doğumda sıkıntı oluyor. Ama neden olumlu tarafını görmüyoruz? Diyorum 10 gün sonra geldiğinizde kalp atışını göreceğiz inşallah. Bebeğimizi görüyoruz şu anda, işte yeni oluşmaya başlamış, kesemiz oluşmuş. Sürecimiz böyle işleyecek. Ondan sonra o 10 günü geçirmek çok zor oluyor.
Çok çok. Serpil Hanım, bu söylediğiniz ben çok değerli buluyorum. Yani çünkü bu pozitif doğum yolculuğunda gerçekten bir insanın aşırı kaygılı, endişeli olması hem sizin hem onun işini zorlaştırıyor. Ya işte mutluluk da, mutsuzluk da öğrenilebilen bir şey. Mesela ben bir araştırma yaptım. 12-13 yaşına kadar çocuklara 15.000 civarında negatif cümle öğretiyormuşuz ortalama. Şuradan gitme, buradan basma, çimlere basma. Abi çimlere bassın çocuk. Yani o kadar çok yapmaması, yani yapması gerektiği şeyler yerine yapmaması gerektiklerini hep anlatıyoruz. Şunu yapma, bunu yapma, şunu yapma, bunu yapma. Bu hayata bakış açısını çok etkiliyor. Halbuki yapmaması gerekenler değil, yapması gerekenleri söyleseniz belki o insan yetişkinliğinde de çok da, ama bu farkındalık dediniz ilk bölümde de, ben farkındalık çok önemli. Aynı zamanda meditasyon da bir yol farkındalık. Meditasyon demektir aynı zamanda. Yani farkındalık da bunu insanlar öğrenebilir. Yani mutluluğu da pozitif. Ve ben bizi izleyenlere şunu söylerim. Çocuklarına okumaya ilk başladıklarında Pollyanna'yı alıp okutsunlar. Pollyanna'yı okutsunlar. Ve gerçekten okutsunlar bunu. Yani çünkü siz sadece iyimser olmanız, siz bak bugünkü duygularınızla bakın, gelecekte nasıl bir Serpil Kırım olacağınızı öğrenirsiniz. Geçmişinize bakın, geçmiş nasıl duygularınızla. Yani neticede insanın duyguları, aklından geçenler bir nevi geleceğinde inşasını yapmış oluyoruz. O yüzden de ben bunu çok önemli görüyorum söylediğiniz şeyi. Yani o belki de sizin en zorlandığınız şeylerden bir tanesi <clears throat> o ana kadar gelen bir genç annenin olumsuz bu negatif düşünceleri kırmak oluyordur herhalde.
Aynen öyle. Mesela sancı kelimesini kullanmıyoruz. Neden? Tam da dilden bahsedeyim.
Evet.
Ne diyoruz mesela biz ona? Doğum dalgaları, doğum kasılmaları.
Ha.
Bu bile o kadar güzel farkındalık oluşuyor ki.
Çok önemli.
Çünkü şöyle düşünün.
Çok önemli.
Beyne siz sancı dediğiniz zaman beyin ne diyor? Ya mecbur da sancı çekeceğim. Hani adı bile öyle. Ama dalga, Kasılma dediğiniz zaman ben diyor ki ha dalga diyorum ya, denizde sörf yapmak gibi diyorum. Bir dalga gelecek, sen onu hissedeceksin.
Bitecek ama.
Evet ama bitecek. Çünkü ara veriyor doğum kasılmaları. Doğum kasılmaları sürekli gelmiyor. Dil çok önemli. İkinci, biraz önce toplumdan bahsettiniz. Dilimizi ne kadar olumlu cümleler eklersek o kadar önemli. Mesela gelişmiş toplumlarda şöyle yazar. Denize girmek tehlikelidir der. Bizim toplumda ne yazar? Denize girmek yasaktır. Yani aradaki fark bu. Çünkü neden biz hep evet öbürküsü tehlikelidir diyor.
Öbürü farkındalık yaratıyor.
Aynı şeyi söylüyor aslında. Yani denize girmenin iki farklı yolu. Aynı şekilde biz dil kalıplarımızı çok öncesinden öğrenmeliyiz. O nedenle ben annelerin, babaların, anne baba adayların çok öncesinden bu farkındalıkları kazanmaları gerekiyor ki çocuklarına öyle öğretsinler. Evde ona çıkma, buna oturma, bunu yapma. Mesela sandalyenin üzerinde zıplamak sana zarar verebilir ya da işte ayağını acıtabilir demek varken diyorsun ki çıkma düşersin, yapma gelirsin, böyle yapma.
Ha, farkındalık yaratmak bak. Evet, evet, evet.
Hep emir kipi, hep ben dili, hep ben.
Emir kipi, emir kipi.
Ne yapmak lazım? Yani biz diline geçmek lazım.
Yani ben bu şeyin çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yeni yeni dünyada aslında mutluluğu ve işte pozitif şeyi daha bilimsel olarak da yeni yeni açıkçası üzerinde çok duruyor ve tartışıyor. Mesela İngiltere'de kızım da onun eğitimini aldı. Pozitif psikoloji kürsüsü var mesela şu anda. Amerika'da da var. Pozitif psikoloji. Yani siz bir psikoloğa gittiğiniz zaman işte bir sıkıntı yaşamadan da gidebiliyorsunuz ve o size bundan sonraki yaşamınızda hani adeta koruyucu hekimlik gibi ne yapmanız gerektiğini, bir şeyiniz yok halbuki ama ne yapmanız gerektiğini anlatabiliyor.
Evet, evet.
Bunu çok, peki şunu merak ediyorum. Bu doğum işte bu hamile olduğunu öğrendi. Babaların tepkisi nasıl oluyor? <laughs> Bir tane ayrıca gelenler var değil mi?
Babalar şöyle.
Anne, baba, büyük baba, büyük anne.
Oo, babaanne, dede hep birlikte giren.
<laughs>
Şimdi babalar şöyle, bizim toplumumuzda maalesef şu oluyor. Babalar hep yani tabiri caizse dış kapının dış mandalı olarak kalıyorlar. O süreçte hiç dahil edilmiyorlar. Biz ekip olarak şunu çok önemsiyoruz. Doğum hazırlık eğitimlerini eşleriyle birlikte alıyoruz. Eşlerin de farkında olacak. Babanın en büyük korkusu ne biliyor musunuz? Ya o ortamda, doğum ortamında yanlış bir şey yaparsam, ya yapmamam gereken bir şey olurdu çocuğuma ya da anneme, anne adayına, eşine zarar verirsem. Babanın kaygısı bu oluyor. Babanın kaygısını biz eğitimlerde minimuma indiriyoruz. Yani ne yapılacağını, nasıl yapılacağını biliyoruz. Sadece şu yetiyor. Eşe şunu anlatıyorum. Diyorum ki bak sen onun için çok değerlisin anne adayı için. Sen onun eşisin. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Vereceğin şey sadece şu. Arada bir su ver. O kadar. Hiçbir talepte bulunmana gerek yok. Canım canım al su diyeceksin. Başka bir şey yapmayacaksın. Sadece kaygılanan ve orada dur. Sadece senin varlığın o kadına çok büyük güç veriyor. Ve doğumdan sonra şunu çok yaşıyoruz, çok görüyoruz. Aşkım sen olmasaydın yapamazdım. Milyonlarca, bir sürü öyle yüzlerce doğuma şahit oldum.
Ne kadar güzel, evet.
Eşinin desteğini hisseden, farkındalığı oluşmuş baba adayı eşinin yanında doğum sürecinde bulunduğunda o anne o doğumdan çok daha güzel duygularla ayrılıyor ve pozitif doğum yolculuğunun en önemli kısımlarından bir tanesi de bu.
Çok da güzel.
Hep şunu diyorum, ne olursun kendinize güvenin. Eşleriniz zaten süreci biliyor. Siz profesyonel ekiple niye çalışıyorsunuz? Bir problem olduğunda biz varız zaten. Kurtarıcı olmayın yeter. Yapacağınız tek şey bu.
Peki bir şey sorayım size. Bu Ben çiçeği çok önemserim. Yani bir kadın için çiçek çok önemli. Bir duygusunu yaşamak açısından. Anne doğum yaptı, eşi geldi onun ziyaretine ve elinde bir demet çiçek var. Bu anneyi nasıl etkiliyor?
Anne tabii ki de havalara uçacaktır. Ya anne için çok...
Ha işte evet yani.
Ya aslında şöyle mesela geçen gün bir tane doğum yaptırdım gebenin eşine söyledim. Dedim ki bir tane dedim hani eşin hani muhabbetimiz de var. Dedim ki doğum sonrasında ne düşünüyorsun? Ne yapmayı planlıyorsun? Nasıl bir yaklaşımda bulunacaksın? Ona bir şey almayı düşünüyor musun gibi. Eşinin kafasında şu var. Yani işte yeni bir eve taşınmışlar. Hani ona ev aldığını düşünüyorum. Diyorum ki öyle değil. Daha böyle duygusal.
Öyle değil, öyle değil, evet.
Tamam ev var zaten, o eve zaten çıkmayı planlıyordunuz.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi yeri geldi, doğum zamanına denk geldi. Bu onu kendisine değerli ya da özel hissettirecek bir şey değil. Yani şunu bile söylese baba değil, ona işte sarılıp öpeceğim bile dese o kadın için bu çok daha anlamlı bir şey olabilirdi.
Evet. Şimdi çok enteresan bir şey geldi aklıma. Bir hanımefendi bana yazmıştı. Benim eşim asla çiçek işte getirmez bana. Ben işte evliliğimizde, evliliğimiz boyunca ne seviyorum dedi. Ne işte şey bir ilgi, romantizm bitti aramızda falan diye. Sonra da ben ya bana eşinizin telefonunu verir misiniz dedim. Verdi. Dedim ya bak neyse eşin hani boşanmayı düşünüyor.
Hı hı.
Ya bak o çiçek onun için çok önemli. Bir demet çiçek dedim al git dedim yani. Adam bana güldü telefonda. Çiçekten de salata mı yapacak dedi falan. Neyse ertesi günde kadını almış bir maydanoz almış. İki bağ maydanoz onu da böyle alttan sarmış. Çiçek gibi götürmüş kadına. Şimdi çok üzüldüm. Yani dedim ki tekrar dedim ya yani kadın tabii tekrar bana yazıyor işte. Şimdi empati çok önemli bir şey. O çiçeğin diyor ki hiç olmazsa maydanozdan diyor salata yapar diyor. Maydanoz tabii çok değerli bir şey. O tartışması ama yani o kadının o çiçeğin onun duyguları üzerine nasıl bir etki yapabileceğini asla düşünmüyor.
Evet, evet.
Düşünmüyor. Ben neyse iletişimi daha sonra kopardık dedim. Yani tamam yani artık yani siz de bunu kabullenin yani adam için.
Hı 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 hı.
Yani adam şöyle şu mantıkla bakıyor. Ya eve getirdiğim bir şey bir işe yaramalı diye bakıyor.
Evet, evet, evet. Hayata bakış açısı öyle çünkü.
Duygu yani ruhen manevi açıdan o kadının için o çiçeğin yani adam çiçek yerine maydanozu götürüyor. Düşünün bunu ya.
Evet, evet.
Şimdi yani bir şeyin bu bakış açısında bir adam diyorum ki ya işte 15 yıl geçmiş aradan konuşuyorum tek tek hani ilişkilerini düzeltebilmek için boşanmasınlar diye. Diyorum ki eşine en son ne zaman seviyorum dedin diyorum. Düşünüyor, taşınıyor. Diyor ki evlenmeden önce diyor. Kimisi de hiç dememiş zaten. Evlenmeden önce dememiş yani. Şu bu. Şimdi bunlar oysa dediniz ya ev, otomobil, lüks falan bunlar değil. Ya bir kadının istediği şey. Çünkü kadın için ayrıntı çok önemlidir. Kadın için duygu çok önemlidir. Yani bir seviyorum sözcüğü onun alacağı apartmanlardan, kürklerden, evlerden çok daha anlamlı, değerli ve aslında bütün bu yolculuk bence de sizin bu pozitif Doğum yolculuğu bence evlilik yolculuğuyla başlıyor. Yani evlilik nasıl başlarsa açıkçası belki de o sizin de işinizi o kolaylaştırıyor.
Evet.
Güzel bir evlilik ve kadının erkeğin birbirine değer verdiği bir evlilik bence çok daha bu şeyi işinizi kolaylaştırıyordur o anlamda.
Kesinlikle.
Ben bu arada sorularımı sorayım, hani şey açısından ben de konuşmaya başlayınca hani uzun uzun konuşuyorum. Bu şey sürecinde bunları böyle hani hap gibi anlatmanızı rica ediyorum. Bu süreç içerisinde annenin beslenmesi nasıl olmalı? Hamilelik sürecinde, evet.
Aslında normalde nasıl besleniyorsak öyle olmalı demeyi çok isterdim ama normalde toplumda hani beslenmeyle ilgili doğru bir alışkanlığımız olmadığı için gebelikte de ona göre özen göstermek lazım.
Kısa kısa cevap ver. Evet ama evet tabii uzun bir iş tabii. Evet.
Mümkün olduğunca protein ağırlıklı et, balık, tavuk haftada bir ya da iki kez.
Mesela baharat falan onların bir zararı var mıdır?
Daha önceden kullanmadıkları bir şey hamilelikte iyi gelir diye yeni bir şeye başlayan istemiyoruz.
Evet, evet.
Beslenme alışkanlığınız normalden farklı çıkıyor.
Protein önemli mi?
Protein çok önemli. Yani genellikle protein ağırlıklı beslenmeyi istiyoruz.
Protein önemli, evet.
Haftada yine günlük 2-2,5 litre su içilmesini öneriyoruz. Süt, süt ürünleri, işte peynir, yoğurt, bir tanesini mutlaka günlük öğünlerine ekliyoruz. Yumurta çok soruluyor. Yumurta da her gün alamıyorsa bile gün aşırı yumurta, çünkü yumurtadan aldığımız proteini başka hiçbir şeyden alamıyoruz.
Alamıyoruz. Evet.
Bazen hayvansal gıdalar almakta zorlanan gebelerimiz oluyor. Onlara diyorum ki baklagillerden gidin. Eğer hayvansal gıda almakta zorlanıyorsanız onun yerine baklagillerden gidin ama bunu da mutlaka hekiminizle görüşün. Oradan alamadığınız vitamin ve mineral desteğini size dışarıdan takviye olarak verelim.
Şimdi bu son zamanlarda biliyorsunuz kadına yönelik şiddette de bir artış var. Şimdi şöyle mailler geliyor. İşte hamile kadın eşi ona bağırıp çağırabiliyor. İşte hakaret edebiliyor. Veya işte bu bunlar olmasa bile bir tartışmalar, bir üzüntüler yaşanabiliyor. Bunlar bebeği etkiliyor mu? Babalar bunu iyi dinlesin. Baba adayları bunu iyi dinlesin. Evet yani.
Etkiliyor. Bebek yanında ne konuştuğunuz, ya konuşmanıza da gerek yok. Anneye o duyguyu geçirdiniz mi? Anne o duyguyu hissetti mi? Anne o gün üzgün ve mutsuz mu? O duygunun aynısı bebeğe geçiyor. Yani bebeğinizle konuşmanın yolu anne aracılığıyla geçiyor. Yani anneyi mutlu ve huzurlu hissedin. Ya zaten akıllı bir adamın yapacağı şey anneyi huzurlu ve mutlu hale getirmek ki bebek ondan sonra zaten evlilik mutlu, huzurlu hale geliyor. Annenin o süreçte ister hamilelik döneminde ister doğum süresinde desteklenmesi lazım. Bu farklı bir yolculuk. Doğum sonunu çok vaktimiz kalmayabilir konuşmaya ama doğum sonrasında da mesela anne lohusa annenin özel bir bakım ve ihtiyacı var.
Evet, tabii, evet, tabii, tabii.
Hep genelde şöyle oluyor işte. Herkes bir taraftan bebeği tutmaya çalışıyor. Ona destek olmaya çalışıyor. Hayır. Anne bebeğiyle kendi ilgilenecek. Çünkü bağ kuracak olan anne. Ki diğerleri ne yapacak? Kayınvalide, amca, teyze kim var? Onlar ev işi, yemek, bulaşık. Diğer kısımlarıyla ilgilenecek. Ama bebekle birebir ilgilenecek olan anne. Ne zaman anneden alınacak bebek? Ne zaman? Diyelim ki yemeği yedi, uyutuldu, dinlendi. Annenin bir işte dışarıya çıkması lazım. Bir hava alması lazım. Farklı bir ortama gidecekse o zaman bebekle başkaları ilgilenebilir.
Müzik dinletmek bebek anne karnındayken bir anlam ifade ediyor mu bebek için?
Çok önemli ama hep bana soruyor, hocam klasik müzik dinlesek ne olur diye.
Klasik müzik mi, ne tür müzik? Ha, evet, hep ben de böyle.
Evet, yapılmış çalışmalar klasik müzikle olduğu için Klasik müziğin avantajlı olduğu söyleniyor ama ben hep şunu söylüyorum. Anne karnında klasik müzik dinlettin. Sonrasında senin hayatında klasik müzik var mı?
Ha.
Eğer senin hayatında klasik müzik yoksa 10 gün, 10 ay, 9 ay klasik müziğe maruz kalmasının çok çok etkisi olmayacaktır. Kendi kültürel yapına uygun olarak sen daha romantik ve sakin kendi dinlediğin müziklerden bebeğini de dinlet. Yani bunlar etkileyecek. Yani klasik müzik olmak zorunda değil. Senin de tınısını sevdiğin, ona iyi geleceğini düşündüğün bir müzikle gidebilirsin.
Evet. Şimdi ben sizinle gerçekten benim çok ilgimi çeken önemli bir şey söylediniz. Onu kesinlikle çok merak ediyorum. Suda doğum diye bir şey dediniz. Bu nasıl oluyor hocam? Yani bu çok son derece.
Suda doğumla ilgili en çok sorulan soru şu.
Evet.
Hocam suda doğumda çocuklar boğulur mu? Çocuklara bir şey olur mu? Hep buradan geliyor sorular. Suda doğum şöyle bir şey. Aslında yüzyıllardır kullanılan, yani geçmiş dönemlerde çok sık kullanılan ama bizim ülkemizde biraz daha az bilinen bir yöntem. Doğum yöntemlerinden bir tanesi. Nasıl oluyor suda doğum? Kadın aktif dönem dediğimiz doğum kasılmalarının sıklaştığı dönemde suya alınıyor. İki tane tip havuz var. Bunlardan bir tanesi bildiğimiz hani bizim küvetlerimiz var ya, normal sabit havuzlar ama özel yapım oluyor onların. Su devir daimleri farklı oluyor enfeksiyon açısından. Ayrı bir malzemeden yapılıyorlar. Diğeri de var.
Şu anda var mı bu?
Şu anda benim bulunduğum hastanede var. İki tip havuzumuz var. Bir tanesi de plastik portatif şişme havuzlar. O şişme havuzların üzerine her gebe için steril plastik örtüler yapılıyor. Doğum bittikten sonra o örtüler kaldırılıyor. İki havuz tipi de enfeksiyon açısından güvenle kullanılabiliyor hastanede varsa. Ne zaman aldık? Kasılmalar şiddetlendi. Kasılmalar şiddetlendiği zaman bazen anne adayları bunları karşılamakta zorlanıyorlar. Diyoruz ki biz doğal olsun, işler yolunda gitsin. Eğer ki daha öncesinden suya girdiğinde kadın rahatlıyorsa, duş almayı seviyorsa, suyu girip de rahatlamayan çok az insan vardır. Suyun içine alıyoruz anne adayını. Kasılmayı normalde atıyorum 10 şiddetinde hissediyorsa suyun içinde bunu 3-4 şiddetinde hissediyor.
Ha, doğum sırasında mı?
Doğum sırasında daha havuzun içine alıyoruz.
Doğum sırasında bu havuz, ha, bu havuzun büyüklüğüne tam bir annenin rahat girebilir.
Yani daha doğum ilerleme, anne de baba da rahatlıkla girebiliyor.
Baba da girebiliyor.
Baba da girebiliyor. Hani arzu ederlerse baba da arkasında, annenin arkasında destek oluyor.
Aa, enteresan.
İki tane yöntem var burada.
Allah Allah, enteresan bir şey.
İster suyun içine doğuruyor. Yani o doğum anını bebek suyun içine giriyor. Çünkü anne karnında bebek nerede? Suyun içinde zaten. Sudan suya geçiş oluyor. Hiçbir sakıncası yok.
Enteresan, çok o.
Ya da ne oluyor?
Müthiş bir şey.
Kasılmalarını karşılıyor. Çünkü bazı anne adaylarımız öyle tercih edebiliyorlar. Ya da tıbbi bir sebepten dolayı bizim dışarıya çıkarmamız gerekebiliyor. Havuzda belli bir saatin üzerinde kaldığı zaman daha böyle iyice gevşediği için doğum kasılmalarımız azalabiliyor. Dolayısıyla bizim destek ihtiyacımız olabiliyor. Ya da biz çıkartıyoruz. O zaman ne oluyor? Son kısmını karada doğum olarak gerçekleşiyor. Yani bebeği sadece alma kısmını gerçekleşiyor. Buna da şöyle diyoruz. Yani tıbbi terminolojisi. Suda travay, yani doğum anını suda gerçekleştiriyor.
Peki ben şunu bir anlayayım. Yani suda doğdu bebek ne kadar kalıyor orada?
Şöyle anlatayım.
Ha.
Ben canlandırayım.
Ha.
Bebek geldi.
Ha.
Kasılmalarını başladı annenin. Bir saat, 1,5 saat suda kaldı.
Tamam.
Sonra bebeğin başı çıkıyor yavaş yavaş. Anne bebeğin başına dokunuyor ve kendisi elleriyle alıyor.
Tamam. Ha.
Sonra göğsüne koyuyor.
Suda kaç saniye, yani suda hiç mi kalmıyor?
Kalıyor bazen 10 saniye, bazen 15 saniye çıkana kadar suda kalıyor.
Nefes...
Nefes almıyor bakın. Normalde bebek nereden nefes alıyor? Anne karnı nereden nefes alıyor? Göbek kordonundan.
Ha.
Biz göbek kordonunu çıkarmadığımız, kesmediğimiz sürece bebek nefes alıp akciğerini kullanmadığı için suda herhangi bir sıkıntı yaşamaz.
Ha. Peki bir şey sorayım size. Suda doğan bir bebek daha iyi yüzer gibi bir şey oluyor mu?
Daha iyi yüzer gibi bir şey olmuyor ama şöyle bir şey oluyor. Suda doğan bebeğin şöyle bir avantajı var. Su kadını çok rahatlattığı için doğum coşkusunu çok daha güzel yaşıyor. Perine bölgesi suyun içinde gevşediği için mesela ellerini suya girdiği zaman ne olur? Böyle parşömen kağıdı gibi olur. Perine de orada rahatladığı için yırtık daha az oluyor. Kesi zaten yapmıyoruz.
Ha, enteresan bir şeymiş, evet.
Kendi doğal akışında oluyor. Üçüncüsü ne oluyor? Hormonlar çok daha fazla aktif salgılandığı için kasılmaları daha az hissediyor. Dolayısıyla bebeğiyle o ilk andaki coşkuyu çok daha güzel yaşıyor. Zaten ne yapıyoruz? Normal doğumda da, suda doğumda da ne yapıyoruz? Bebek doğunca anne göğsüne veriyoruz. Orada da anne göğsüne veriyoruz. İkinci sorulan soru şu. Üşür mü bebek? Üşümez. Neden üşümez? Islak havluyu, yani suyun içinde aynı derecedeki, suyun sıcaklığı bu arada 34 ile 37 derece arasında oluyor. O sürekli kontrol ediliyor. Aynı suyun içinde kalıyor. Annenin göğsü en güzel küvezdür. Yani bebeğin sıcaklığını en iyi ayarlayan yer annenin göğsüdür. Annenin göğsüne koyuyoruz. Üzerine de havlusunu koyuyoruz. Bir süre orada ilk coşkuyu yaşıyorlar. Sonra tekrar zaten kurulama evresine geçiyoruz. Sudan çıkartıyoruz.
Peki daha sonra mesela takip ettiğiniz bir şey oldu mu? Mesela o çocuğun suya karşı ilgisi bence en azından ben böyle, yani çünkü suya doğan bir bebekle yani karaya doğan bir bebek diyelim herhalde daha farklı suya ilgisi aslında.
Yani yapılmış çalışmalarla onlarla ilgili bir çalışma aklımda şu anda yok ama bakmak lazım. Doğru olabilir, yani onun etkisi olabilir. Suya giren çocukların suyla olan ilişkilerine bir bakmak lazım.
Şimdi Lao Tzu şeyin bir tabii bir Çinli bir düşünür. Milattan önce 6. yüzyılda yaşamış bir düşünür. O mesela suyu çok önemsiyor. Su gibi olun diyor. Su diyor en alçaktan akar, en katı olanı bile eritir diyor. Güçlüdür, en katı olanı bile eritir diyor.
Evet.
Gerçekten suyu ben de hani çok çok severim. Hani belki de ben suda doğmamışım ama hani ilk 3 yaşındayken kendimi suya atıp az daha boğulmaktan son anda kurtulmuşum falan. Nerede bu suyu görsem elbiseyle bir atlamak isterim. Böyle bir şey var. Suya karşı aşırı bir ilgim var benim de. Çünkü gerçekten ben suyun da bir mucize olduğunu düşünüyorum. Bir defa su öyle bir şey ki vücuttaki elektriği de alıyor herhalde.
Evet.
Yani bir insanı sakinleştiriyor. Demek ki o öfke kontrolünü başaramayanlar bence bir duş almaları herhalde çok etkili olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Suyla dokunduğunuz anda suya herhalde bir mucize bir etki yapıyor ve sizi iyileştiriyor. Peki ben size şunu söyleyeyim. Herhalde birkaç dakikamız var mı acaba? Şimdi Mutluluğu öğretebilir miyiz? Bana mutluluğu anlatabilir misin diyor. Yani biz bebeğe daha anne karnından itibaren, yani neler oluyor orada, biz mesela bir anne, ya ben işte mutsuz bir insandım ama ben çocuğuma mutluluğu öğreteceğim diyorsa ne yapmalı?
Başlangıçta önce kendisinden başlaması lazım.
Evet.
Kendimizde olmayan bir şeyi başka birisine aktarmamız mümkün değil.
Aktaramaz.
Çocuklara bir şey öğretemeyiz. Yani çocuklar şöyle olmuyor. Benim de 2 tane çocuğum var.
Ha, modelleme. Evet, evet.
Yani biri 10 yaşında, biri 7 yaşında. Ve kendi deneyimlerimden, tecrübelerimden de söyleyebilirim. Sizi çocuklar kopyalıyor. 10 kez söyleyin bu topla, bu bardak buraya koyulacak. Siz de onu görmezse onu uygulayamıyor.
Çok doğru söylüyorsunuz. Evet.
Bebekleri modelliyor.
Modelliyor.
Çünkü öyle öğrenme şekilleri öyle. Yani kafaları karışıyor diğer türlü. Bir, tutarlı davranacağız çocuklarımıza. Bir şey söylediysek onu zamanında ve söylediğimiz şekilde yapacağız. İki, o davranışı öğreteceksek çocukla birlikte o davranışı yapacağız. Yani ben kitap okumayı sevmiyorum, kitap okumuyorum ama çocuğum kitap okuma alışkanlığı kazan olmuyor. Yani beklentilerimizde kendi beklentilerimize bakmamız lazım.
Olmuyor.
Burada da bizim sürecimizde çok önemli. Pozitif düşünmeyi biz sadece doğum için söylemiyoruz. Hayatımıza bakışımız bu şekilde. Bakın ne kadar konuştuk. Olumlu dil konuştuk mu? Konuştuk. İşte burada desteklerden bahsettik mi? Desteklerden bahsettik. Biz kendi yaşantımızda ne kadar olumlu düşüncelere girersek bu kadar çocuklarımız da aynı düşünceleri alıyorlar. Basit bir olayın karşısında bizim verdiğimiz tepki neyse çocuk da o tepkiyi veriyor. Sen öfke kontrol bozukluğun varsa, sen kendi duygularını daha yönetmekle ilgili sıkıntıların varsa o zaman çocuk da yönetmekle ilgili duygularını sıkıntı yaşıyor. Hep şu noktada tedirginlik yaşıyoruz. Ne oluyor? Bir olay olduğunda biz hemen çözülsün istiyoruz. Mesela bardak, yani çocuk eli kaydı, bardak düştü mü? Bardağın düşme anında yani niye burası dağıldı? Ne olduya gidiyoruz. O anda çocuğun ne duygusu var? Ne hissetti o çocuk? Ya zaten çocuk bir şeyi düşürdüğü zaman tedirgin olmuştur. Üzülmüştür. Hiç duygusunu anlatmasına izin vermiyoruz ya da duygusunu fark etmeye çalışmıyoruz. Olayın sonucuyla karşılaşmaya çalışıyoruz ve böylece de sıkıntılar yaşayabiliyoruz.
Ya hocam mesela şimdi bende bir sakarlık var. Her zaman muhtemelen o çocukken de bu hoşgörüye karşılaşmadığım için olabilir diye düşünüyorum. Ya elim gider bir bardağa çarpar ve kırarım. Böyle bir aslında bu söylediğiniz bence yaşamsal derecede önemli. Bir çocuğun modelliyor. Yani sen bir çocuğa istediğin kadar bir şey öğretmeye çalış. Aynen söylediğiniz gibi boş. Bir çocuk oyun oynarken bile siz hiç onu fark edemeyebilirsiniz. Sizin ne yaptığınızı taklit ediyor. Her şeyi taklit ediyor. O yüzden hani çocuğunuzun dürüst bir insan olmasını istiyorsanız siz dürüst olun. Çocuğunuzun mutlu olmasını istiyorsanız siz mutlu olun. Çocuğunuzun başarılı olmasını istiyorsanız siz başarılı olun. Zaten o yolunu bulur gider.
Aynen.
Ben o yüzden bu son diyorum.
Değerler önemli burada. Yani kendi değerlerimiz neyse ailemizin, her ailenin mutlaka aile toplantıları yapması lazım. Ben bunu Kendi ailemde de uyguluyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Yani en azından haftanın bir günü demokratik bir aile yetiştirmek istiyorsak, öyle bir toplumda olmak istiyorsak aile toplantısı yapıp herkesin çocuğun yaşına göre aldığınız kararlarda onların da içinde olmasını ve aile değerlerinizi ortaya koymanız lazım. Yani çocuk yalan söylemesini istiyorsanız dediğiniz gibi sizin de yalan söylememeniz. Beyaz yalan dahi. Mesela ne oluyor biliyor musunuz? Telefon açıyor, misafir gelecek diyor.
Evet.
Babası diyor ki orada işte yok de, yok de diyor mesela, tamam mı? Bu bir aslında çocuğa yalan söylemeyi öğretmiyor ama bilinç dışı onu alıyor. Çocuk diyor ki ha demek ki bir şey yapmak istemediğimde aslında bu yola başvurabilirim. Farkında olmadan, çünkü kendi farkındalığımız yok ki, farkında olmadan çocuklarımıza alt mesaj veriyoruz. Çocuklar bunları çok iyi alıyorlar. Yani çok hızlı bir şekilde alıyorlar. Dolayısıyla hep pedagogların da söylediği, ben de onlardan aldığım bir cümleyi söyleyeyim. Problemli çocuk yoktur. Problemli anne baba vardır, ebeveyn vardır. Herkes kendi kişisel yolculuğuna çıkarsa, herkes kendisiyle ilgili huzurlu ve mutlu olursa o çocuklar da zaten o şekilde oluyor. Yani bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Onlarla birlikte siz de büyüyeceksiniz.
Evet.
İkinci noktada da şu var. Çok mu geç kaldım? Çocuğum 20 yaşına geldi. Hiçbir zaman için geç değil. Yaş ne olursa olsun. Çünkü hala hayattaysak hala bir ümit vardır. Hala biz o ilişki içindeysek hala bir şeyler yapmaya değecek bir zaman vardır. Ne zaman olursa olsun, nasıl olursa olsun her zaman için bir çıkış yolu vardır. Ümitsizliğe kapılmadan hangi yaşta ne sorun yaşıyorsanız hemen kendimize, ya bu çocuğun anlamlandırmaya çalışmaktan, bu çocuğun bu davranışı neden yaptı? Acaba onun için bu yaptığı davranışın altında olumlu bir duygusu var mı? Yani mesela çocuk ödev yapmak istemiyordur. Ödev yapmak istemediğinin altında bakmak lazım. Neden bu ödevi yapmıyorsundan ziyade ödev zor mu geliyor? Ödev onun yetebileceğinden daha mı fazla? Yoksa çok mu basit geliyor? Heyecanı mı kalmadı? Yani hep yapmadığı davranışın altında acaba çocuğun buradan hangi perspektifle bakıyor'ya bakmak lazım.
Şimdi o cezalandırıcıdan yöntemden biraz da anlayışa geçmek gerekiyor. Şimdi bir çocuğun işte bir sorununu görmek, farkındalık, ona çözüm için el ele vermek konulu öz farkındalık olduğunu düşünüyorum. Şimdi siz bir de kelimelerin çok önemli olduğunu söylediniz, konuşma dilinin. Japonya'da mesela Kotodama diye bir sözcük var. Bunun anlamı şu: kelimelerin ruhu olduğunu inanılıyor. Yani kelimelerin sihirli olduğunu inanılıyor. Ben de bunu inananlardan birisiyim açıkçası. Yani bir kelimeyle çünkü bir hayatı güzelleştirebilirsiniz. Bir kelimeyle bir insan hayatını mahvedebilirsiniz. O yüzden de yani sözcüklerin, mesela siz eğer bir çocuk, bakarım ben bir çocuğa küfürbaz, saldırgan, agresifse annesine babasına bakın bunu derim. Çünkü bu oradan öğrenmiştir bunu, oradan modelliyor geliyor. O yüzden hani çocuk gerçekten de bir masum bir evlat olarak avuçlarınız içerisinde bir damla gibi düşüyor.
Aynen.
Onun sizin ileride nasıl birisi olacağını siz şekil veriyorsunuz. Şeyin çok güzel bir sözü var Napolyon'un. İnsan hem taş hem heykeltıraştır diyor.
Yani o çocuğa şekil verecek olan sizsiniz. Hocam çok keyifli sizinle sohbet. Siz bir vermek istediğiniz mesaj, bir söylemek bir şey varsa ağır ağır bitirelim.
Bir doğum güzelleşir, dünya güzelleşir sloganı ile çıktığımız bu yolculukta doğum şekliniz ne olursa olsun, ister normal doğum, ister suda doğum, ister sezaryen sonrası normal doğum, ister sezaryen doğum. Doğum bir savaş meydanı değildir. Doğum anında bir zafer değildir. En büyük başarı kuzucuklarınızla coşku içinde kavuşmak ve mümkün olan en uzun süre bir arada kalabilmektir. Pozitif düşünün, pozitif doğum hikayeniz olsun.
Sayın Serpil Kırım Hocam çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. BHT Klinik'ten. Ve gerçekten yani benim de bilmediğim birçok şey öğrenmiş oldum. Hani belki de işte anne babaların da bu videoyu en azından bu söyleşi izleyerek çok şey öğreneceğine inanıyorum. Çünkü bir defa çok güzel bir diliniz var. Çok güzel anlatıyorsunuz ve ben anladığıma göre herkes <laughs> anlar diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Çok ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Yolunuz açık ve aydınlık olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler tekrar beni burada ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Tekrar buluşmak dileğiyle.
Çok çok güzel daha konuşacağımız konular var. İnşallah tekrar karşılaşmak üzere.
Evet, var, konuşacağız. Konuşacağız, son derece önemli. Sevgili takipçilerim, Sayın Serpil Kırım'a çok teşekkür ediyorum. Mutlaka izleyin. Gerçekten harika bir söyleşi oldu diye düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle bir sonraki programda.